Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta, konuşacak çok şey, anlatılacak çok şey var ama önce bizi bu haftayı tetikleyen, etkileyen, hayatımızı değiştirecek, hatta bize uzun zaman etkilerini unutamayacağımız bir dolunayımız gerçekleşiyor bu hafta. Evet, 2 Ekim'de güneş tutulması Terazi burcunda gerçekleşmişti. Terazi burcu bizim için ilginç bir güneş tutulmasıydı. Yılın son tutulması. Bu tutulmayı hemen takriben Dolunay Koç burcunda, tam zıt burcunda. Şimdi tutulmalar ve dolunaylar aslında hayatımızın önemli olaylarını tetikler. Olması gereken şey olayları oldurur. Bitmesi gereken konulara da keskin bir şekilde, radikal bir şekilde son noktayı koyar. Şimdi yükselen yengeçlere baktığımız zaman Mars, sevgili yengeçler, sizin burcunuzda. Bu burç Mars'ın yöneticisi, Koç'un yöneticisi Mars. Yengeçte olması biraz yumuşatıyor tabii ki Mars'ın etkisini. Fakat yengeçleri de sinirli hale getiriyor. Tam karşıt burcundaki Oğlak'ta Plüton da gitti geçtiğimiz hafta. Hızlı hareket etmeye başladı. Retrodan kurtuldu. İlişkilerde birazcık sallana sallana bazen büyük çıkışlar, bazen regüle ederek yavaşlama, böyle bir istikrarsız sevgili yengeçler bir tutum izliyorsunuz ilişkilerinizde. Geçmişten aldığınız yaraları, geçmişten aldığınız dertlerinizi de unutmuyorsunuz. Çok yol kat ettiniz. Ömrünüz insanlarla uğraşarak, duygularla depreşerek, duygu iniş çıkışlarıyla yaşadığınız için yengeçler bu son dönemdeki dolunaya da ve aynı zamanda güneş tutulmasına da son derece hazırlıklıydılar. Çünkü olayların nasıl gelişeceğini çok iyi biliyorlardı. Zıt burçlarındaki Plüton 2008 senesinden beri onlara çok büyük dersler verdi. Peki sevgili yengeçler, bu dolunaydan nasıl etkileneceksiniz? Ve tabii ki bu arada Merkür hala Koç burcunda olduğu için Merkür'ün Koç burcunda olması size önemli bir şekilde hayatla ilgili dersler veriyor. Ne yapıyor? Aşk hayatınızı biraz daha aktif hale getiriyor. Duygularınızdan çok karşı tarafın fikirleri çok önemli oluyor. Ve tabii ki Cuma'dan sonra da Venüs Akrep Burcu'na çıkıp Yay Burcu'na geçerek daha özgürce iş hayatınızda kararlar vermek, bazı konularda da çok aktif olmanızı sağlıyor. Bu arada Jüpiter 12. evinizde retro yapıyor. Unutmak istediğiniz, anılarda kalan konular tekrar tetiklenebilir. Bunlara çok çok dikkat edin sevgili yengeçler. Kariyer evinizde gerçekleşecek olan dolunay ve aile ve yuva evinizde gerçekleşmiş olan geçtiğimiz hafta 2 Ekim'deki güneşle zıt bir etki alıyor. Siz artık yapmak istediğiniz işiniz neyse, ailenize olan tavırlarınız nasılsa, iş hayatınızda alacağınız yol, kat edeceğiniz yol hangi konuda sizi geliştirecek, güçlendirecek, hatta kariyerin en tepesinde sizin yerinizi sağlamlaştıracak bir konu varsa bu seçimler arasında birazcık böyle kafanız karışabilir ama retro Jüpiter'le Dolunay arasında muhteşem bir açı olduğu için düşüncelerinizi eskiye nazaran çok daha radikal toplayıp duygudan çok mantıklı karar vererek daha cesur olacaksınız. Tabii ki bu cesaret bazen çarpışma, bazen de zorlanma getirecek. Kolay değil, hep kare açılar arasında sıkışmışsınız ama ne olursa olsun sonucun sizin çabalarınızın sonunda muhteşem bir yolun başında olacaksınız ve yol aldığınız her konu sizin istediğiniz noktalara gelecek. O yüzden cesur olun sevgili yengeçler ama Mars'ın öfkesine kapılmayın. Yukarıdan gelecek olan üst yeteneklerinizi de artık kullanmak için önünüzdeki fırsatları istediğiniz gibi doğru bir şekilde kullanabilirsiniz diyoruz. Bu arada biraz çok coşkulu olacaksınız. Venüs sizi birazcık macera perest yapabilir. Evet, haftaya görüşelim sevgili yengeçler. İyi ki varsınız.